Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz bakalım Karton Adam'a. Minecraft Windows on Edition Beta üzerinden oynayacağımız Invisible Parkour iki. Evet, Minecraft Pocket Edition'dan oynayabilirsiniz. Zaten map'ler uyuyor. Bunlar hakkındaki güncellemeleri zaten daha önce anlatmıştık. Şimdi gençler, parkur map kabul etmiyorum demiştim ki bu ilk ve son kez oynamamız olacak bu parkur map'i. Daha doğrusu zaten bugüne kadar hiç oynamamıştık ama şimdi parkur map istemiyorum. Şimdi bak, e, bu videodan sonra bir resim paylaşacağım. Bundan sonra atacağınız macera haritaları ki zindanlı falan olsun demiştim. Parkur olmasın. Gerçi buradan rahatlıkla parkur oynanabiliyor ama yine de Minecraft Pocket Edition üzerinden de oynayabiliriz belki. O yüzden sıkıntı çıkmasın diye parkur map kabul etmiyorum demiştim. Şimdi bu bilindik bir map. Bunun birinci haritasını bilen biliyordur. Yabancı kanallardan izlemişsiniz. Bu da ikisi. Ki de bu, e, bu da eski aslında. Ama bunu pek oynayan yok herhalde. Şimdi benden daha iyi takip ediyorsunuz bilmiyorum ama. Şimdi öncelikle kim yapmış bakalım. Görünmeyen bir parkur burası. Daha doğrusu ben hiç bakmadım bile. Birincisini biliyorum ama ikincisini hiç bilmiyorum. Şimdi gençler istiyorsanız şöyle bir baktıktan sonra oyuna geçelim. Bir dakika. Kim yapmış bunu, ne diyor? Lan. Ne diyor falan filan. Creeper the Sky. Barışçıl modu al. Aynen öyle zaten. Survive mod. Koşma yok, zıplama yok. Ondan, e, zıplama yok değil. Koşma yok ve blok kırma yok. YouTube adresi var. Buradan zaten indirdiğiniz zaman bu map haritada bunlar içinde olacak. Aynı şekilde Minecraft Pocket Edition'da da oynayabilirsiniz demiştim. Şimdi istiyorsanız hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Evet, her neyse başlayalım gençler. Şu lanetli pislik görünmeyen map'e. Of. Of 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 of. Ne yapacağız burada bilmiyorum ama <laughs> bakacağım şimdi. Şimdi bir tanesi blok iki üç. Yana niye bastım ki salak gibi? Yana niye bastım ki? Tekrar. Şimdi benim anlamadığım şey, burada doğuyoruz da şuraya geçtikten sonra nasıl doğacağım? Atla. Anladım. Galiba üç tane blok var orada. üç bloktan sonra bir boşluk var. Bir dakika. Şimdi aslında arkadaşlar yukarıda gösteriyor ama ben bakmak istemiyorum. Yani yukarıda. Şimdi öldükten sonra da görebilirsiniz. Olmazsa öyle yapalım, bir dakika. Şurada da görebilirsiniz. Bakın şu yukarıdan görebiliyorsunuz. Hop. Atla. Olmuyor ya. Bir daha. üçü atlattık. Bir tane üç var. İkincisinde de üç blok var galiba. Bir dakika. Hop. Hop. Atla. Ya. üç, üç, beş, beş, beş mi o? Neyse sonuncusuna bakmaya gerek yok. üç, üç, beş var. üç, üç, beş var. Yukarıdan bakabiliyoruz ama hiç gerek yok. Baktık artık yani. Yanlışlıkla çevirdim ben onu. Hop. Ama yani görmesek de yapılmıyor ki arkadaş ya. Kaç tane blok yaptığımızı sayamıyorum. Geçtiğimizi sayamıyorum daha doğrusu. Bastığımızı sayamıyorum.
Bir dakika yapacağım şimdi. Hop. Hop. Ya atla ama basmadı. Klavye basmadı. Benim suçum yok. Klavye basmadı. Klavye basmadı. Of. Bir daha. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki. Ama ha, ayıp ya. Kaçıncı deneme lan bu, daha buraya geçemiyoruz yalnız biz. Şuradan bakabiliriz bak orada. Ama bakmayacağım. Şimdi e, klavyeden oynadığım için daha kolay olmasını istemiyorum. Geçtim galiba. Bir daha atladım aynen. Geçtim. Tamam. Ya şu yukarıdan bakabiliyorsunuz ama gerek yok olaya. Zaten Minecraft Pocket Edition üzerinden oynamıyoruz şu an. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu zaten ilk ve son parkurum. Bir daha böyle bir şey oynamam. Sadece merak edenler vardı, abi oynar mısın demişler. Birincisini yazmışlar ama ikincisini e, bilmiyordunuz galiba. Onu da ben göstermek istedim. Gerçi bilenler var tabii ki de. Şimdi ben biliyordum yazmayın hemen. Buradan nasıl geçeceğim ben onu anlayamadım. Yan... Oo. Ama sen de abicim bokunu çıkarmışsın yani buradan nasıl çıkacağım lan? Çıktık. Başka bir yer daha olması lazım. Bir dakika şöyle kenarlara. Burada sıkıştık. Aşağı ineceğiz. Büyük ihtimalle aşağı ineceğiz. Buradan geçilmiyor. İn. Şuradan. Aynen şöyle çapraz. Sıkıştık. Şöyle zıplanıyor mu? Hayır. Buradan olmadı. Yine mi geri gideceğiz? Şuradan aynen. Şimdi buradan. Vallahi nereye götürüyorsa oraya gidiyoruz zaten. Yapacak bir şey yok. Gözükmüyor. Bunun tepesindeki gözükmüyor herhalde. Ama bilmiyorum. Bakmayacağım şimdi. Zaten klavyeden oynadığımız için yukarıdaki hani nasıl desem, e, radar gibi bir şey yapmış aslında o. Oradan bakmak istemiyorum. Hop. Zaten bir bölüm var. Orası kazık bir bölüm. Oraya geldiğimiz zaman geçemezsem kreatif modu alacağım. Oo. Şurayı bitiremedik lan. Hah tamam geldik. Güzel. Şimdi buradan atlayacağız. Nasıl atlayacağız? Yukarıda bir şey de yok ha burada. Nasıl çıkılıyor? Şuraya gel. Olmadı. Buradan. O da olmadı. Anladım. Şuradan ya. Galiba aynen. Bunun üstünden çıkılıyor. Şöyle zıplayarak. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Koşma olmayınca biraz sıkıntılı işte. Allah. Niye takıldı lan? Orada bir şey oldu. Hoppala. Güzel. Yavaş yavaş atladıktan sonra buraya geçeceğim. Dur burası kolaymış. Ama zıplama biraz sıkıntılı. Aman. Gidiyorduk. Geldim. Geldim. Zıpla diyor. Nereye zıplayacağım ben şimdi acaba?
Aa, aa, aşağısı boş. Aşağısı boş. Aşağısı boş. Burası değil. Burada kenarlarda bir şey yok. Aşağıya mı atlayacağız lan harbiden? Aşağıya mı atlayacağız? Burada da bir şey yok. Aha arkada. Tamam. Buradan gidiyoruz. Allah'tan atlamamışım ha. <laughs> Burada ne var lan? Burası çukur mukur olmasın bak. Ne diyor? Good stuff falan filan. Şuradan ne alacağız? Burada sandık var galiba. Aynen. Bot varmış. Buraya botsuz mu yani botla mı geçeceğiz? İki tane alalım da belki lazım olur. Evet, bot kullanarak geç diyor. Bakalım. Oo, burada da var parkur. Aa, şu alttaki topraklara bakarak gidebiliriz aslında. Vay bak, çakallık yapıp oradan bakabiliriz ama bot bir yere sıkıştı. Bot bir yere sıkıştı. Yok lan, o topraklarla alakası yok. Aslında olması lazım çünkü oraya yapmış. Şunu parçala bakayım, getir. Koy şuraya. Koş. Niye atamadım elimden ben onu? Sıkıştım burada. Oha, nereye gitti ya? Tamam bak, şu toprak üzerinden ilerlesek olur bence. Ama orası da kapalı. İlerisi de kapalı onun. Orada ileride şey yok. O toprak değil galiba. Aşağıdaki suyun altındakinden bahsediyorum. Bak burası da kapalıymış. Nereden geçeceğiz? Böyle bir... Aa, öbür taraftan geçeceğiz. Öbür tarafı da buradan geçilmiyor herhalde. Buradan geçilmiyor zaten. Oradan da geçiş yok. Bak orada boşluk. Aa yok lan, boşluk yok. Aynen oradan geçeceğiz. Ama sıkıştık. Ama sıkıştık. Sıkıştık ve düzelmiyor. Dönsene. Evladım sol yapıyorum, sağ yapıyorum, ikisine basıyorum yine çalışmıyor. Nasıl iş bu? Geri gel bakayım. Oo. Ha yapacağın yere ya. Buraya biz normal geçelim bence. Zaten yarısına kadar geldik. Zaten aşağıdan belli oluyormuş ya. Bir daha baştan almak istemiyorum şimdi. Şu topraklara bakarak ilerlememiz gerekiyor, anladım. Aslında görünmez, tam olarak görünmez değil. Adam size orada olayı vermiş, yansıtmış ama tabii ona bakmadan geçmesi biraz zor oluyor. Aynen bu şekilde böyle sıkışıp kalırsınız. Tamam, burayı da anladık. Da. Bunların üstüne zıplayarak bastığımız zaman geçebilir miyiz diyeceğim. Onları zaten hallettik biz ya. Bak buradan geçilmiyor. Aslında ben o toprağın üstündeyim aslında. Nasıl geçilmiyor ben de anlamadım. O zaman oradan da geçmemiz gerekiyor. Onunla alakası yok ya. Kendim bulacağım burayı. Yok.
Onunla alakası yok. Olsa zaten otomatikman geçerdik herhalde. Alakası yok. Burada kendimiz bulacağız büyük ihtimalle. Çünkü zaten burada düşme gibi bir şey olmadığı için herhalde böyle bir şey yapmış. Bu toprak üzerinden ilerlediğiniz zaman sizi bir tarafa sokuyor. Diğer taraftan geçmesi imkansız. Bakın buradan geçilmiyor. Burada engel var. O alttakilerle alakası yokmuş demek ki. Tamam, daha fazla sıkıldım ben burada ama bak burası da geçilmiyor. Aynen. Alttaki, e, alttaki şeylerle alakası yok yani. Bunu kendim bulacağız. Demek ki baştan başlayacağız. Ama o da şimdi sizi sıkar. Dur bakayım bir daha deneyeyim. Lan nereye gidiyorsun ya? Bak şuradan geçilmiyor. Aynen. Olmuyor. Tipe bak. <laughs> Olmuyor. Şimdi benim anlamadığım şey bu Windows on Edition Beta madem öyle hani Minecraft Pocket Edition'a benzettik ki ee, ne bileyim craftları en azından görerek yapsın millet. Bir anlamı kalmıyor. Yani bu aslında bunu oynayacağız da o zaman Minecraft oynayın daha iyi bence. Ya buradaki tek, tek amaç işte ayrı bir server kurabiliyorsunuz tabii ki de. Şimdi burası nasıl bir şey? Bakın yukarıda da aynı şekilde var arkadaşlar ama ben öyle bakmadan geçmek istiyorum. Şöyle eğer ölürsek creative modu alacağım zaten. Bunu attım ama bunu kullanmamamız gerekiyor normalde. Yani burada blok olduğunu göstermek amacıyla attım. Bakın şurada blok var. Bir deneyelim bakalım atlamayı. Geçebileceğiz mi? Evet, geçemedi. Geçemedi. Harika. Yani yukarıdaki e, taşlardan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum ama yani bunlar size destek yardımcı olacak. Radar gibi bir şey yapmış yani anlayacağız. Evet, şimdi burada creative modu alalım bence arkadaşlar. Çünkü daha fazla e, sıkılmayalım. Zaten parkur mapleri hep genelde böyle oluyor. Sonunda da en son creative <laughs> modu alarak geçiliyor yani. Şuradan. Bu arada komut çalışıyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Bunu da denememiştik. Şöyle geçelim hemen hızlıca. Yani elemanın sıkıntısı burada yatak yok. Yatak yapmamış. Belki ilerleyen parkurlarda vardı. Biraz daha ötede olabilir, bilmiyorum. Bak burası bile kapalı ya. Nasıl bir şey yaptıysa adam. Şuradan aşağıya atlayalım bir dakika. Aşağıya tamam. Bir de şey vardı. Ee, akıl karıştıran bir harita vardı. Onu da şey yapmıştı. Desno. Onu da paylaşmıştım size. Adı farklı da ben Türkçe yazmıştım onu. O de sıfır on birde tanıtmıştım galiba aynı şekilde. Aynen yatağı buraya koymuş gençler. Bu lavı geçtikten sonra lav da lav yani. Hani oradan yukarı bakarak geçeceksin de yine Minecraft Pocket Edition'da biraz daha zor oluyor. Buradaki olay ne lan? Burada bir şey var. Bu yünle falan alakası olabilir mi ki? Ah, kreatif moddaydık ya.
Neyse şunu bir değiştirelim olmazsa. Buraya, buraya mı koyacağız? Burada bir şey olabilir ha. Değişik bir şey var burada. Monster Evil falan yazıyor ama anlamadım. Buraya bakın siz kendiniz. Şimdi buradan geçelim, ilerleyelim. Bir dakika, şurada elmas, demir. Bak buraları boşluktu. Kesin burada. Bir dakika, şurada aynen. Elmas olan yerde genelde hıyar çıkar. Kandırma amaçlıdır kesin. <laughs> Aynen. Zaten H ile başlıyor bak. Hıyarın H'si. Buradan gideceğiz büyük ihtimalle. Neyse zaten kreatif modda olduğumuz için belki orada başka bir şey de çıkabilir ha. Aynen bak burası da boşlukta. Yukarı bakarak böyle aynen bu taşlara bakarak geçeceksiniz. O da kolay değil tabi. O da kolay değil tabi. Ama klavyeden oynarsam eğer çok basit olurdu o zaman da anlamı kalmazdı. Aynı şey e, burada da var. Özellikle gösteriyorum bak, sonra buraları nasıl geçeceğiz? O yukarıdaki şeyler ne diye tekrar tekrar soranlar var. Ben de tekrar tekrar soranlar için tekrar yapıyorum. Anladınız? Invisible yazıyor ama botta yok ama. Ben onu anlamadım. Niye botun oradaki olayda yok? Burada vardı, orada niye yok? Onu çok merak ediyorum. Bu ikinci parkuru. Birincisi bunun daha efektif, etkileyici bir şey. Neyse geçelim bakalım ileride ne varmış. Ben de çok merak ettim. Ama yatak biraz daha e, fazlalaşması lazım. Ben hem, e, ne bileyim, iki parkurdan sonra bir yatak koysa bence daha iyi olabilirdi. Burası bence bunun altında başka bir şey var. Var mı? Düşülüyor mu? Yok. Yok burada bir şey. Tamam geç. Demek ki oradan sadece atlayacaksın. Ama niye koymuş o zaman? Orada altında başka bir şey çıkabilir ha, korkuyorum. Siz ona denersiniz. Buradan nasıl geçeceğim? Atlanıyor herhalde. Bir şey var burada. Lambalarla falan alakası olabilir mi? Burada ray var. Herhalde bu sandığın içinde minecart var. Bir dakika şöyle bakalım bir dakika. Ne, o çıkılmıyor lan buradan. Nasıl çıkılacak? Nasıl çıkılacak? En sonunda kıracağım yani burayı, öyle çıkılacak. Ama nasıl çıkılacak? Harbiden nasıl çıkılacak yani? Ona bakacaksınız da bak geçilmiyor. Oha. Her yer kapalı. Bir acayiplik var gençler burada. Demek ki bence burası alınmıyor. Ya da gizli bir olay var burada. Blok kırma yok zaten. Blok kıramam. Normalde buraya gelseniz, buraya kırsanız anında böyle olacak. Neyse geçiyorum ben kırarak. Dur bakalım. Şu lambalarla alakası olabilir yalnız. Oraya bakacağız sonra. Şöyle inelim. Aa, blok mu kırdın? Hileci, e, hilecisin diyor lan. Demek ki buraya geçilmiyor o zaman. Ha, ya da oraya geçilmiyor. Tabelaların olduğu yere geçilmiyor demek ki. Demek ki hileyle geldiğimizi anladı bak.
Ya da orayı tamamen kapatmış. Burayı yayan mı geçeceğiz anasını satayım? Ne oldu? Aşağı iniyor, atıyor otomatik. Evet, burada bitiyor. Evet, burada bitiyor. YouTube falan, bak bunlar renkli yazmış. Renkli Minecraft Pocket Edition oluyor mu? Windows on Edition. Burada beta'da hiç denemedim. O şeyde S tuşunu basıyorsunuz belki. E, Samsung'larda galiba öyle mi bilmiyorum Minecraft Pocket Edition'da ama hani klavyesini, klavyesinden bahsediyorum. Benim klavyede şeyde var yani. Diğer şöyle buradan nasıl yapabiliriz? Ya benim klavye dediğim yani e, ben Minecraft'ı genelde Minecraft Pocket Edition'ı genelde L G'den kaydediyorum. Diğer oyunları Nvidia'dan kaydediyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan nasıl yapacağız? Burada yok. Klavyede bulamadım onu. Böyle S'ye benzeyen, dolar işaretine benzeyen bir işaret var. Bu ona basacaksınız ve ondan sonra sayılara bastıktan sonra ben zaten bunu göstermiştim. Renkli yazı yazmayı e, kanalda bulabilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar daha fazla. Aa bak burada şey var. Bunun altında lav varmış. Tam da buradaymış. Bak biz de oraya basmadık ha. Bassak demek ki gideceğiz, uçacağız. Da şuradaki olayı anlayamadım. Bak burada orada bir yün olayı falan vardı. Oraya onu koyunca değişik bir yere mi atıyor? Ne yapıyor anlamadım. Bak burada garip garip detaylar var. Demek ki bunları da çözmedik. Biz direkt kreatif modda atladığımız için galiba buraları bizi göstermedi. Bize göstermedi ya da bunlarla alakası da olabilir burada. Buraya mı bağlamış lan? Acayip bir şey ya. Evet neyse gençler, daha fazla uzatmayacağım ben. Dediğim gibi e, Minecraft Pocket Edition e, yap, da yaptığınız mapleri bana atabilirsiniz, ben oynayacağım. Yani ama dediğim gibi parkur map olmasın, sadece bu ilk ve son olarak gösterdim bunu. Bu da değişik bir şey olduğu için zaten ve merak eden arkadaşlar vardı. O yüzden bu da ikinci map, e, bunu indirmek istiyorsanız aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Bana da yollamak istiyorsanız Facebook'tan o resmin altına yollayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.